Kanser her geçen gün artıyor sevgili izleyiciler ama doğru beslenme ve doğru fitoterapi uygulamaları sayesinde kanserin önüne geçilebiliyor.
İnsanoğlu teknoloji geliştikçe hayat tarzı ve beslenmesi değişiyor. Bu beslenme genellikle kötü yönde bir değişim. Rafine gıdalarla beslenme artıyor, doğallıktan uzaklaşılıyor. Dünya Sağlık Örgütü bu konuda beslenme ve hayat tarzının kanserlerin %60'ını önleyebileceğini söylüyor. Kanserlerin genetikle ilgili olduğunu düşünürler. Oysa sadece %10'u genetikle ilgilidir. Ama asıl olarak hücrenin içerisindeki genetik materyalin zarar görmesinden dolayı kanserleşme meydana gelir. İşte bu zararı önlemek çok çok önemlidir.
Uzmanlar fitoterapi desteğiyle kanser tedavisinin olumlu yönde etkilendiğini belirtiyor.
Klasik olarak kanser tedavisinde 3 seçeneğimiz var. Bunlardan birincisi ameliyat olmak. İkinci sırada kemoterapi geliyor. Üçüncü sırada radyoterapi. Bir de bunlar dışında tamamlayıcı tıp dediğimiz uygulamalar var. Bu tamamlayıcı tıbbın içerisindeki en önemli materyalimiz fitoterapi, yani bitkilerden elde edilen materyallerin destek tedavisi olarak kullanılması. Bu destek tedavisiyle bazı hastalarda gerçekten sürpriz çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Burada en önemli nokta uygulayıcının neleri uygulayacağını biliyor olması gerekir. Çünkü bazı bitkiler zararlı da olabilirler.
Fitoterapi hem modern tıpla beraber kullanılabiliyor sevgili izleyiciler. Aynı zamanda da kemoterapi ya da radyoterapi ile uygulandığı takdirde oluşan tüm yan etkileri azaltmada oldukça fayda sağlıyor.
Profesör Doktor Mustafa Iraz bütün kanser türlerinde fitoterapi desteğinin kullanılabileceğini belirterek kanserin her evresinde de uygulandığını söylüyor.
Hastaların çoğu fitoterapi desteğine tıbbi seçenekler bittikten sonra müracaat etmek istiyorlar. Oysa bütün tedavilerde olduğu gibi fitoterapi desteğinde de ne kadar erken başlarsak fayda o kadar fazla olacaktır.
Bir yaş kısıtı vesaire söz konusu.
Hiçbir kısıtlama yok. Aksine modern tıbbi uygulamalar kemoterapi, radyoterapiyi birçok hastada şartlar nedeniyle uygulamama durumu doğabiliyor veya hasta kaldırmaz deniyor, uygulanmıyor. Oysa fitoterapi destekleri her dönemde kullanılabilir. Yeter ki hasta ağızdan yiyip içebiliyor olsun.